Ateş Karan! Erkek sen çık karşıma!
Nezir.
Konuşmayacaksın onunla.
Ateş!
Dayanacağım.
Mercan sana tıpış tıpış gelecek. Güven bana.
Nereden çıktı bu saç?
Sakın bir daha bana yalan söyleme. İnsan ailesini masumsa korur, suçluysa değil.
Sen aileni korumaktan ne anlarsın ki?
Sen kim oluyorsun da siyah gelinlikle gelip bizi rezil ediyorsun?
Onurumu aldın, gururumu aldın, hırsımı kurban yaptın. Bir şeyi açıklığa kavuşturalım. İzinsiz odama giremezsin. Yuh.
Kendi ayaklarına geri geldin. Bu her şeyi kabul ettiğin anlamına geliyor.
Elde şerbet diye zehir de versen bak derim.
Şerefsiz herif. Kalleşlik lan bu kardeş.
Mesele her şey tamamdı. Ne yapacağız baba? Nasıl durduracağız Nezir'i?
Lan!
Aa, bırak onu.
Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? Sakın!
Bırak abimi.
Sakın! Biz karışmayalım ana. Ateşi Murat vurmuş.
Koruduğun abinin nasıl biri olduğunu göstereceğim sana.
Aslı, Aslı yapma.
Bırak. Bakalım nereye sakladın kendini Karahan.
Buldun mu aradığın şeyi?
Adam nefes almadan zorbalık yapıyor.
Kalk kocana çay koy. Vazifesi olan yapsın.
Bizim bu adama dair bir şeyler bulmamız lazım.
iki bin beşten önce yaşamamış gibi adam.
Sakladıkları bir şey var belki. Yoksa niye böyle bir şey yapsınlar?
Sana söz. Bu yüz seksen yedi günü sil baştan çizeceğim Eylül. Aç kapıyı. Benim vurulduğum silah sana mı?
Hayırdır kardeş?
Beni vuran kişiyle ilgili şüphelerim var.
Arafta.